Herkesin hafızasına kazınan o an, Naruto'nun Pain ile yüzleştiği o destansı savaş. Bu sadece iki güçlü ninjanın yumruklarını konuşturduğu bir dövüş değildi. Bu iki farklı felsefenin, iki farklı acının ve iki farklı umudun çarpışmasıydı. Bir tarafta köyünü kaybetmenin, sevdiklerini yitirmenin ve dünyanın adaletsizliğinin ağırlığı altında ezilmiş, acıyı bir silah olarak kullanan Pain vardı. Onun amacı, dünyaya gerçek acıyı tattırarak barışı zorla getirmekti. Diğer tarafta ise Jiraiya sensei'sini kaybetmiş, köyünün yerle bir edilişini görmüş ama yine de umudunu yitirmeyen Naruto. Pain, Naruto'ya sordu. Bu nefret döngüsünü nasıl kıracaksın? Bana bir cevap ver. Bu soru sadece Naruto'ya değil, hepimize sorulmuş bir soruydu. Nefretin olduğu yerde barış nasıl sağlanabilirdi? Pain'in çözümü radikaldi. Karşılıklı yıkım korkusuyla yaratılacak geçici bir ateşkes. Ama Naruto'nun cevabı farklıydı. O, ustası Jiraiya'nın inancını miras almıştı. İnsanların birbirini gerçekten anlayabileceği bir günün geleceğine dair sarsılmaz bir inanç. Dövüş boyunca Pain, Naruto'yu fiziksel olarak olduğu kadar zihinsel olarak da köşeye sıkıştırdı. Onu kendi nefretine, kendi karanlığına çekmeye çalıştı. Naruto'nun içindeki Kyuubi'nin gücünü tetikledi, onu kontrolünü kaybetmenin eşiğine getirdi. Hinata'nın fedakarlığı Naruto'nun acısını ve öfkesini zirveye taşıdı. O anlarda Naruto'nun da Pain gibi bir yola sapması an meselesiydi. İşte tam o kritik anda dördüncü Hokage, babası Minato Namikaze ortaya çıktı ve ona gerçeği gösterdi. Ona inancını ve sakinliğini geri kazandırdı. Bu, Naruto'nun sadece Kyuubi'yi değil, kendi içindeki nefreti de kontrol altına almayı öğrendiği andı. Naruto, son Rasengan'ı ile Pain'i yendiğinde bu bir intikam zaferi değildi. Bu, bir anlayışın başlangıcıydı. Naruto, Pain'in arkasındaki asıl kişi olan Nagato ile konuşmaya gitti. Onu öldürmek yerine dinlemeyi seçti. Nagato'nun acı dolu geçmişini, onun da bir zamanlar Jiraiya'nın öğrencisi olduğunu ve barışı ararken nasıl yoldan çıktığını öğrendi. Naruto, Nagato'nun acısını anladı ve ona intikam almayacağını ama onun yolunu da takip etmeyeceğini söyledi. Onun yerine Jiraiya'nın ve ailesinin ona emanet ettiği barış hayalini gerçekleştirmek için kendi yolunu çizeceğini ilan etti. Bu konuşma her şeyi değiştirdi. Nagato, Naruto'nun gözlerinde kendisinin gençliğini, Jiraiya'nın sarsılmaz inancını gördü. Kendi yönteminin yanlış olduğunu anladı ve hayatı pahasına son tekniğini kullanarak Konoha'da öldürdüğü herkesi hayata döndürdü. Bu Naruto'nun inancının en büyük zaferiydi. O nefreti nefretle değil, anlayış ve affetmeyle yendi. Pain'in başlattığı acı döngüsünü Jiraiya'dan öğrendiği umutla kırdı.
Bu savaş bize şunu öğretti. Gerçek güç, en güçlü jutsuya sahip olmak değil, en zor anlarda bile inancını kaybetmemektir. Başkalarının acısını anlamaya çalışmak, nefretin panzehiridir. Naruto Konoha'ya bir kahraman olarak döndü. Ama o sadece köyünü kurtaran bir ninja değildi. O, nefret döngüsünü kırma potansiyeline sahip bir umut ışığıydı. İşte bu yüzden Naruto ve Pain'in savaşı sadece bir dövüş değil, bir inanç savaşıdır ve Naruto serisinin kalbinde yer alır. Bu epik anları bizimle yeniden yaşadığınız için teşekkürler. Siz bu savaş hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz analiz için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.